Merhaba arkadaşlar. Bu bizim binamızın kapısında bulunan bir kedi. Ah, dur dur dur. Peynir getirdim şimdi ona. Yavru bir kedi daha. Bak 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 nasıl yiyor. Çeçil peynir bu. Bak bak nasıl yiyor bak. Işık sürekli kap... Dur. Al bakalım. Biri yakalanırsa var ya çok kötü olacak gerçekten. Nasıl acıkmış, kurban olurum ben sana. Daha var burada, bakın daha var, besliyor. Işık da otomatik ışık olduğu için. Vallahi biri görürse beni keser. Binada kedi şey yapmak yasak çünkü. Gel buraya. Dur. Arkadaş sinir oldum ya. Of nasıl acıkmış, nasıl yiyor ya. Bir de dışarısı da soğuk yani. Ay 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 ay. Daha istiyor musun bıcırığı? Işık açık. Gel. Gel gel gel. Şurada kenarda ye. Önce altındakini bitirseydin. Evet koyuyoruz. Daha peynirimiz var görmüş olduğunuz gibi. Ay ben bu ışığa ya. Of sinir oldum şu an. İzin vermiyor bir video çekmeme ve ışık bana karşı video çekmeme izin vermiyor. Hayır diğer ışık hiç kapanmıyor. Devam et, devam et. Utanma, sen yemeye devam et. Devam et, var orada. Yeter. Yoruldum, in, kalk, otur kalk, otur kalk ya. Doydun mu? Onlar ne olacak onlar? Dur onları alayım da sonra yersin. Doydu bakın, bıraktı onları. Alalım bunları. Sonra veririz. Çünkü burada bırakırsak bir şey diyebilirler. Doymuşa benziyoruz.
Aç mısın hala? Aç mısın? Açmış. Biri geliyor şu anda. Biri geliyor galiba. Kaçmam gerekecek. Lan madem açsın niye bıraktın? Doydun mu şimdi? Doydun mu şimdi? Ama bak yine bıraktı. Lan bu poşette bir şey yok, bir şey yok. Poşet boş, yedin hepsini. Benim şimdi gitmem lazım. Duydun mu beni? Benim şimdi gitmem lazım. Akıllı dur. Akıllı dur. Burada dur. Uy bir seveyim seni. Tontiş tontiş tontiş. Dur dur dur. Bir bak insanlar. Neyse. Şu peynirleri top yiyecek misin? Bak burada. Lan poşette bir şey yok. Ha, yiyor. Tamam yiyorsa bırak. Yiyor bayağı. Yalnız hayvan nasıl aç bırakmışsa. Lan hayvan dibime geliyor ya. Ben nereye, hayvan oraya. Burada o zaman gel. Ben yemeyeceksin alacağım onları bak. Fark etti ve yiyor şu anda galiba. Işık açılmıyor. Bilerek şu kapının önüne bırakıyorum. Şu kapının, çünkü buradakiler kedi seviyorlar. Kadın geldi. Bilmiyorum şu anda duyuyor musun sesimi? Dur, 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 gitme, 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 gitme.
Ben gideyim mi artık? Bu biraz bana kaşınıyormuş gibi geldi ama. Bak azıcık bir şey kaldı. Yiyeceksen ye. Ah. Neyse görüşürüz.